Ben siyaset konuşalım diyorum ama Bedri Baykam dedi ki ya dedi şu yurt konusuna da ben bir değineyim. Bakan Bey konuştu. Değinmezsem olmaz. Kısacık.
Kısaca, yani Sayın Bakan Tokyo'da da ben Cumhuriyet'te yazdım. Çok aktifti. Sporcularımızın yanı başındaydı. Burada siz de bahsettiniz ondan. Yani objektif bakmak istiyorum. Burada da programın 4'te 3'ünü izledim. Biraz yolda olmama rağmen. Şimdi çoğunda Sayın Kasapoğlu yapıcı konuştu. Yani çözeceğim, çözeceğiz. İşte birikmiş pandemiden dolayı bir iki iki buçuk misli talep var. Bu tıkanmanın aşılması lazım dedi. Şimdi bir şekilde bir soruna yok deyince o sorun yok olmuyor. Bu gerçek ortadayken biz açıktayım, ev kiralayamıyorum, barınacak yerim yok, <coughs> üniversiteye başlayamıyorum, dersler başladı ben gidemiyorum. Bu sorunları samimi olarak ortaya koyan ve bizi ikna eden onca gencin röportajı yayınlanıyor, sesini duyuyoruz, sosyal medya veya gazeteler. Şimdi detaylara girmiyorum, kupürler vesaire. Şimdi bu gençlerin üstüne siz efendim polis yollayarak, tutuklama, gözaltı yaparak, siz gezici misiniz diyerek bu sorunları çözemez, çözemez hiçbir iktidar. Olsa olsa körükler. Yani bunu yanlış bulduğumu ve sorunların böyle çözülemeyeceğini ve orada hakkını arayan, barınma hakkı isteyen bir odada barınıp üniversiteye devam etmek isteyen gençlerin haklılığını, en azından hak arayışını, imkan arayışına anlayışla ve yapıcılıkla ve ivedi şekilde çözüm üretmeye mecbur bu iktidar.
Peki.
Yani Türkiye olarak mecburuz, bu iktidar da sorumlu.
Peki. Teşekkür ederim. Yani yeter.
Daha fazla açmıyorum ama
Çünkü şunun için konumuz bu değil.
tamam.
Siz hani üstüne bunları söylediniz.
Bir ilave de yapmak isterim. Şimdi son birkaç gündür provokasyon olarak değerlendiriliyor. Öğrencilerin barınma ihtiyacını talep etmesi, yaşama alanını oluşturma istemesini.
Hayır. Hayır şöyle.
Şimdi Bakan Bey, ben işte bu konuşmaları
Hayır, Sayın Bakan yapıcı yaklaştı ama siyasette herkes öyle değil.
tamam yapıcı yaklaştı ama bakın, şimdi madem tarafsız konuşacağız, madem her yönüyle konuşacağız, şimdi bu mevzu bitmez yani. Ben de size derim ki yani sonuçta İçişleri Bakanlığı orada bazı eylemcilerin büyük bir kısmının hatta neredeyse öğrenci olmadıklarını, yurt başvurusunda bulunmadıklarını da tespit etmiş. Yani o öyle bir veri de var elde.
Evet, şunu demek lazım.
Provokasyon olarak nitelendirdikleri şey o. Yoksa barınmak isteyen bir öğrencinin yaptığı eyleme hiç kimsenin provokasyon demeye hakkı olabilir mi?
Şöyle, Türkiye'de ve Batı'da her eylemde provokasyonlar yapılır.
Mesela
Bunu engelleyemezsiniz %100 olarak.
Evet.
Biz burada sadece provokasyonlara odaklanırsak temeldeki sorunu görmezden geliriz.
Peki.
Merceği soruna odaklandırmak lazım. Şimdi Sayın Bakan'ın bazı verilerini gördüm. Fakat örneğin Almanya'da veya Hollanda'da veya Fransa'da aşağı yukarı ortalama 2,5 milyon ile 3 milyon arasında üniversite öğrencisi var. Ve ortalama 200-300 bin arasında yurt var her ülkede. Türkiye'de ise 8 milyon öğrenci var. Ve Türkiye'deki bu oran ise her 11 üniversite öğrencisine bir yurt düşüyor. Yani neredeyse %8-9 oranında.
Murat Bey, Bakan Bey'i dinlememişsiniz. Bakın, Türkiye'de 8 milyon öğrenci var diyorsunuz ama örgün eğitimde, yani açık öğretimi çıktığınız zaman uzaktan ve açık öğretim biliyorsunuz yurt ihtiyacı gerektirmeyen bir şey. Geriye kaç kalıyordu Onur?
3 milyon 900 bin.
3 milyon 900 bin. Yani Türkiye'deki üniversite yurt ihtiyacı duyabilecek üniversite öğrenci sayısı 3 milyon 900 bin. 3 milyon 800 bin. Bu öğrencilerin büyük bir kısmı, mesela %40'ı, yani Bakan Bey izleseydiniz söylediklerini, bunları ben işte bu yüzden konuşmak istemiyorum.
Ben izledim. Fakat 4-4,5 milyon civarında.
Bakan Bey diyor ki bu öğrencilerin %40'ı bulundukları şehirde yaşıyorlar. Yani anne ve babalarının evinde kaldıkları için yurt ihtiyacı yok diyor. Bize yurt için başvuranların sayısı diyor her yıl 350 bin civarında olur diyor. Bu istatistiki bir şey yani. Son 4 yılda her yıl 330. Bu yıl diyor pandemi nedeniyle diyor geçen yıl olmadığı için diyor ikiye katlandı diyor. Biz diyor bunu da karşılayacağız diyor. Yani sonuçta şeyi bu tablo çizdiği bu.
Bakın müracaat
Bana eğer derseniz ki bu rakamlar yanlış, yalan, farklı rakamlar var elimde derseniz dinlemeye hazırım ama 8 milyon öğrenci var sen kapasiten şu kadar derseniz o şey olmuyor yani.
ya mesela şöyle bir şey var. Mesela şuradan şöyle bir bilgi vereyim. Türkiye'de vakıf yurtları ve bu vakıf yurtları son 10 yıl içerisinde 3 kat artıyor.
Yani toplumun gençlerini vakıf yurtlarına itiliyor. Kim bu vakıf yurtları? Çoğunluğu İslami cemaatlere ait olan yerler.
Ama işte rakamları nereden alıyorsunuz siz? Mesela nereden bu rakamlar?
Hemen Google'dan yazabilirsiniz, diyebilirsiniz ki.
Kaynağı nedir yani? <laughs> Google kaynak olmaz.
Oradan gazete küpürlerinden görebilirsiniz. Çok da ciddi profesörlerin analizleri var. Yani ifade etmek istediğim, genel olarak baktığımız zaman özel yurt sayılarının da hızla arttığı, demek ki bir talep var. Ve cemaat yurtlarının da hızla arttığını görüyoruz bu durumda. O yüzden ailelerin, bölge kanaat önderlerinin de bu tür cemaat yurtlarına teşvik etmelerinden müracaat sayılarının da az olduğunu görüyoruz.
Peki.
Bunu ilave etmek isterim.
Peki.
Ben tek cümle ekleyeceğim Ahmet Bey. Mesela bir haber kanalı CNN Türk, bu gösteri yapan, barınamıyoruz diye eylem yapan öğrencilerin arasına gider. Adın, kimliğin, hangi üniversitedensin, hangi bölümdensin, yurt müracaatı yaptın mı, işte bu diye üst üste insanlara somut verilerle bu olayın deşifre olmasına yardımcı olabilir.
Ama biz olabilir ama gazetecilik yani adam değilse ne yapacağız yani, çıkart bana göster bakayım, gösteremiyor bu filan. Hani polisiye bir iş bu yani.
Bakın
Beni ilgilendirmez yani orada eylem yapan
izleyenler konuşanın samimiyetini veya doğru söyleyip söylemediğini emin olun siz de anlarsınız, ben de anlarım.
muhakkak anlarız da.
Son söyleyeceğim şey de çeşitli birçok ev sahibi efendim biz genç almayız, bekar almayız, öğrenci almayız şeklinde bu olayı daha da çözümsüzlüğe gitmesine, mesela 3-5 öğrencinin bir araya gelerek bir ev kiralaması ve bu sorunu böyle çözmelerine de mani oluyorlar. Bunu da buradan gerçekten hiç empati yapmadıklarını
Öğrencilere kiraya verin evlerinizi sayın ev sahipleri. Öğrenciler iyidir.
ve bir insanın bekar olması ayıp veya bir suç değildir.
Peki, teşekkürler. Var mı sizin söylemek istediğiniz bir şey? Peki.